Dünyaca ünlü model Gigi Hadid 23 Nisan 1995 yılında Los Angeles, Kaliforniya'da doğdu. Filistinli Mohamed Hadid ve Amerikalı eski model Yolanda Foster'ın kızıdır. Gigi'nin kız kardeşi Bella ve erkek kardeşi Anwar olmak üzere iki kardeşi bulunuyor. Ayrıca Gigi'nin baba tarafından iki üvey kardeşi daha vardır. Gigi Hadid'in kardeşi Bella da ablası gibi dünyaca ünlü bir manken. Gigi Hadid'in anne ve babası 2000 yılında ayrıldı ve annesi 2011 yılında Kanadalı müzisyen David Foster'la evlendi. Gigi 2013 yılında Malibu High School'dan mezun oldu ve aynı zamanda üniversitede voleybol takımının kaptanı ve iyi bir at binicisiydi. Liseden mezun olduktan sonra New York'a taşındı. Çalışmalarına ve modellik kariyerine odaklandı. Gigi henüz 2 yaşındayken bir reklam filminde yer alınca mankenlik kariyeri başladı. Küçük yaşlarda fotoğraf çekimleri yaptıran Gigi birkaç yıl kariyerine ara verdi ve 2011 yılında geri dönerek bir model ajansı ile anlaştı. 2012 yılında büyük bir markanın yüzü seçildi. Şubat 2014'te New York Moda Haftası'nda ilk kez podyuma çıktı. Temmuz 2014'te Tom Ford markasının çekimlerinde yer aldı. Ocak 2015 yılında Maybelline markasının elçisi oldu. Hadid, Vogue ve Sports Illustrated gibi dergilerde yer aldı. Mayıs 2015'te Chanel ve Michaelkors gibi büyük markaların defilelerinde boy gösterdi. Aynı yılın Ağustos ayında How Deep Is Your Love isimli şarkının klibinde oynadı. Kasım 2015'te yakın arkadaşı Kendalljenner ile Victoria'ssecret podyumunda ilk kez yürüdü. Hadid, Avustralyalı şarkıcı Codysimpson ile bir ilişki yaşadı. Fakat çift 2014 yılında ayrıldı. Kasım 2014'te tekrar barıştılar. Ancak Mayıs 2015'te üçüncü kez işlerinden dolayı ayrıldılar. Haziran 2015'te müzisyen ve uzun zamandır arkadaşı olan Joe Jonas ile çıkmaya başladı. Kasım 2015'te Jonas ve Hadid arasındaki ilişki bitti. Ardından yine aynı dönemlerde One Direction grubunun eski üyesi Zaynmalik ile çıkmaya başladı. 29 Nisan 2020 tarihinde Gigi ve Malik çiftinin bebek beklediği ortaya çıktı.